Evet, gayet güzel. Herkes hatırlıyor. Süperiz. O zaman, o zaman şöyle bir kıyıya köşeye hafiften bir not alalım. Bir not alalım. Şuraya bir yazalım arkadaşlar. Bir hatırlayalım. Demiştik ki işletme hisse senedi satın aldığında, satın aldığına yani amacımıza bakmamız gerekiyor demiştik. Hisse senedini satın aldık. Eğer amaç geçici ise kullanacağımız hesap yüz on hisse senetleri hesabı olacaktı. Eğer, eğer amacımız uzun vadeli, uzun vadeli ortak olmak ya da gelecek olan şekliyle söylüyorum size, yatırım yapmak gibi bir şeyse, yani almış olduğumuz menkul kıymetle ilgili bu sefer soru şuna dönüşüyordu. Evet, uzun vadeli yapacaksın ama ne kadar uzun? Ya da evet biz ciddi düşünüyoruz ama ne kadar ciddi düşünüyoruz sorusunun cevabı geliyordu. Eğer, eğer yüzde bir ila yüzde on arasındaysa bağlı menkul kıymet, yüzde on yüzde elli arasındaysa iştirak, yüzde elli fazlaysa bağlı ortak, yazamadım, ortaklık. Gene yazamadım. Becereceğim inşallah. Evet. Şimdi bunlarla ilgili de bunlarla ilgili de size demiştim ki eğer işletme geçici amaçla almış olduğu bir hisse senedinden kar payı yani temettü kazancı elde eder ise geçici hisse senetlerine kar payı gelir ise yüz kırk dokuz değil mi? Evet. Olağan gelir ve karlar hesabını kullanmanızı istemiştim. Hatta ve hatta bağlı menkul kıymetler içinde elde edilen kar payları yine altı yüz kırk dokuz olağan gelirlerde. Eğer iştirakten bir kar payı elde ediyorsak eğer altı yüz kırk iştirakten temettü gelirleri hesabına, eğer bağlı ortaklıktan bir kar payı elde etsek altı yüz kırk bir bağlı ortaktan Temettü gelirleri hesabına kaydedilecekti. Bunlar da elde etmiş olduğumuz kar paylarıyla ya da elde edecek olduğumuz kar paylarıyla ilgili kullanmamız gereken hesaplardı. Hemen arkasından buraya özel, buraya özgü bir hatırlamamız gerekiyor. Dün hisse senetlerini anlatırken bir şey için dedim ki umurumda değil. Ne için söylemiştik onu? Hisse senetlerinde, ama hangi hisse senetlerinde? Geçici amaçla almış olduğumuz hisse senetlerinde. Harikasınız arkadaşlar. Ne kadar güzel. Anlattığım her şeyin hatırlanabilir olması benim için. Evet, biz dün hisse senetlerinde nominal değer umurumda değil, beni ilgilendiren alış değeridir demiştim. Hatta alırken de satarken de, değil mi? Alış değeri ile kayıt edildiğini kullanmıştık. Nominal değer için umurumuzda değil demiştik. Ancak iş uzun vadeli ortak olmak, yatırım yapmak amacıyla alınan hisse senetlerine geldiğinde yine dikkat edin. Alış değeri ile kayıt edilecekler. Kimler bunlar? Hemen yazalım. Başına da ekleyelim. Uzun vadeli hisse senetleri alış değeri ile kayıt edilecek. Ancak yüzde kaçına sahip olduğumuzu nominal değeri kullanarak bulacağız. Ha, demek ki iş uzun vadeli ortak olmak, yatırım yapmak amacına dönüştüğünde öyle çok da umurumda değil diye artistlik yapamıyoruz. Nominal değerle kayıt etmiyorum. Yine alış fiyatıyla kayıt ediyorum. Ama nominal değer burada bir miktar önem kazanıyor. Neden önem kazanıyor? Hani şu ne kadar ciddisin diye sorduklarında yüzde on, yüzde yirmi, yüzde elli gibi bir değer söyleyeceğiz ya. İşte o yüzde değerleri hesaplayabilmem için nominal değere ihtiyaç duyacağım. Anlaştık mı burada? Bunlar mali duran varlıklarla ilgili dikkat etmemiz gereken önemli ipuçları.